Arkadaşlar Norveç sınırında yer alan Abisko'dayız. Babişko esprisi falan yapılacak. Durun sakin.
Yapılacak da. Abi çok net bir BİM, A101 ve şok.
Çok güzel ya. Hiç böyle market görmemiştik değil mi? Bayağı işte şeyler var.
Her şey kolilerle koymuşlar.
Bunu da buraya ben koydum. Başka kimse koymaz zaten.
Godisfabriken. 101 A. Şok.
İki tane Nutella. Ona bölüyorsunuz arkadaşlar. 2.9 euro. Sen uzun ekmeğini buldun mu?
Yok ya, o ekmekten yok.
<laughs>
Musti musti. Hurma var, ister misin hurma?
Aa, M&M var. Amerika'da az yemedik. Oğlum çok güzel mallar var burada. M&M 8 euro. Güzel. Şey mi, tavuk mu?
Oğlum her şey oversize var.
Ne?
Her şey oversize. Çocuklara baksana, şekerleme alıyorlar. Kaşıkla dolduruyorlar.
<laughs> Allah Allah, şunlara bak. Oğlum nereye düştük biz ya? Bu ne?
Çok net bir toptancı buraya.
<laughs> Çok tatlı.
An
Kuru etler mi? Arkadaşlar kıymanın kilosu 7 euro.
Ya Kobe beef yalnız ha.
40 lira.
Fatih'im, yanlış anımsamıyorsam sizin de toptancı marketiniz vardı.
Bir tık evet, esnaflık <laughs> tecrübemiz var.
Yalnız şey.
Aa, şu şey mantı mı kanki, ev yapımı?
Aa evet lan. Kızartıyorsun işte onu.
Güzel. Şey mi diyor? Kayseri mozzarella. <laughs> Güzel.
Pasta fresca. Kızarmış Kayseri mantısı.
Şey mi bunlar? Gezen tavuk mu yumurtalar? Sen anlarsın. Sen İsveççe konuşuyordun değil mi? Bak bakayım geziyor mu?
Bakayım. Aa, egg.
Turluyor mu? Ak. Türk kızlarının <laughs> vazgeçilmez botu mu? Abo kaşara kaşar mı şu? Bunlar ne oğlum?
Şu da kaşarlı değil mi?
O eski kaşar.
Abisko kaşarı mı şu? Ha? Abişko kaşar mı?
Allah Allah. Nescafeler. Nescafe Gold. Evde vardı bizim şu değil mi? Ne kadarmış? 6 euro. Hiçbir yerde Nutella falan görmemiştik. Ha, domates yine 3 euro mu? Oğlum ya.
Domates yine 4 euro, evet.
Yine can yakıyor. Arkadaşlar domatesin kıymetini bilin. 4 euro domates yiyorlar. Başka ne var? Aa, muz. Sen o iki muzunu yedin mi? İlk gün aldığımız duruyor benim hala. Bana ner? Şey mi kanki? Baksana bana ne yazıyor? Sana ner mi? Cüneyt Özdemir'e selam.
3 euro.
Makarna devam ya.
16.90.
Nalan mı? Oğlum bu pişmemiş.
Bunu pişirmek lazım kanka.
Nasıl pişmemiş?
O kanki öbürleri pişmiş.
Nasıl pişmemiş lan?
Tamam, çiğ.
O yemez.
Nasıl pişmemiş lan?
Aa misket arkadaşlar.
Oğlum pişmiş işte.
Az pişmiş. <laughs>
Misket mi bu?
Var orada da.
Ha? Kanki şu girişteki.
Oğlum makarnaya düşüş mü yine?
Al hostelde ne var?
Yemek
Oğlum hostelde şey varsa.
Oğlum Zeynep kayboldu lan.
Kanki hostelde hostelin
Kaşarın orada ya Zeynep.
Ne?
fotoğrafına.
Kaşarın orada.
Hostelin bir fotoğrafına bakabilir miyim?
Bakamazsın sen.
Burada yok mu internet?
Fotoğrafı yok. Kanka bak kesin o hostelde şey vardır.
Tatlış bir market ya. Hiç böyle bir market beklemiyorduk burada. Çünkü çok küçük bir yer. Ama tamamen kuzey ışığı şov. Aa, hakikaten toptancı resmen. Bayağı BİM tarzı. Üf, 8 euro götürmek lazım ya Ankara'ya. Ankara'dakilerin fındığı küçücük oluyor. Raffaello var mı acaba? Üf. Kinderlere bak. Neyse biraz alışveriş yapalım, görüşürüz ya. <laughs> Güzel fiyatlar.